Mehmet Ali Erbil ile Gülseren Ceylan'dan yeni bir karar gelmiş. İlişkisi hakkında soruları da yanıtlayan Erbil, kendisiyle görüşüyoruz. Birbirimize kötü söz söylememek için karar aldık. Kadınları biliyorsunuz, sinirlendikleri zaman tırnaklarını çıkarır. O da bana sinirlenmiş diye konuştu. Tüm o hakaretleri yaladı, yuttu, sineye mi çekti? Birazcık Mehmet Ali'nin bu kadına karşı zaafı var. Bu kadın da bunun başını yiyecek herhalde. TikTok'ta Seyhan Soylu'ya, işte Serbest Hoca'ya diyor ki benimle evlenirse işte o zaman onunla affederim, bağışlarım. Ulan zaten adamı yerden yere vuran sensin. Affetmesi gereken senin Mehmet Ali iken böyle açıklamaları var. Buna rağmen eğer Mehmet Ali de kalkar da bu şöhretine, bu tanınırlığına rağmen bu kadına bu kadar taviz vermeye devam ederse Emali ben sana ne diyeyim ayol, sen koskoca bu ülkede starlık yapmış birisi olarak bu kadının elinde oyuncak oldun. Yenilir yutulur şeyler söylemedi. Lubunya dedi sana ayol, dahası var mı? Çocukken denemişler dedi. Bu kadar şeyi sineye çekip tekrar bu kadınla birlikte olunur mu? Dost bile olunmaz ama bakalım neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. Hepsi ve daha fazlası nerede? Tabii ki Sevoş'la Muhabbet Şahane'de.